Bilmem kaçıncı gün bugün? on yedi oldu mu? on sekiz oldu mu? Günlerimizde şaşırdığımız şu <laughs> günlerde evdeyiz. Dedik ki biz bize yeteriz. Hanımla çekiyoruz. Hazır İBAN'lar havalarda uçuşuyorken biz de İBAN'ımızı şöyle şuraya doğru bir koyalım. Bakalım siz bize yeter misiniz? üç beş bir şey ateşlerseniz hazır tahtımda varken, hazır dünyaya ya da halka sesleniyorken bunu bağış olarak düşünmeyin. Gönlünüzden ne koparsa haçlık. Hani sen genç adamsın al şunu der gibi cebimize sıkıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hazır gönüllü karantinamızdayken dedik ki hanımla birlikte çekelim bu bölümü. Çünkü Çato İzmir'de, ben İstanbul'dayım. Çato gittiği yerden gelemiyor. Dolayısıyla bu hafta benimle idare etmek zorundasınız. Bu hafta ne konuşacağız? Durmayan setler, durmayan işler ama biz duruyoruz. Neden? Kimse arkamızdan koşturmuyor boş kafa bölüm çıkarsın diye. Dolayısıyla biz de onuncu bölümde bitirmemiz gereken boş kafayı dokuzuncu bölümde sezon finali vermek istedik. Çatosuz çekmek istemedik. Şöyle bir şey, kafa bu kafayı da yayınlayamayacağız. Çünkü Enes de dışarı çıkmak istemiyor. Koronadan doğal olarak korktuğu için. Birileri söylemeden önce biz zaten kendi karantinamızı kendimizi sokmuştuk. Gönüllü karantinaya girmeye gerek yok. Herkes ya kendini korumak için ya da başka insanları korumak için ya da birilerine kötülük yapmamak adına böyle bir şey yapıyoruz. Ha ne olurdu? Çekebilir miydik? İnternet üstünden çekebilirdik. Ya da bazıları gibi koronavirüs şarkısı yazarak böyle leş bir şekilde
Oy korona korona nereden geldin başıma? Oy korona korona nereden geldin başıma? Hayatımdan çıktır git. Hayatımdan çıktır git. Hayatımdan defol git.
biz de buradan koronavirüs şarkısı yazıp dört beş arkadaş buradan eğlenebilirdik. Yani Çato İzmir'den gelebilirdi. Gelirken o sırada yüz kişiye bulaştırmış olurdu halihazırda. O yüz kişi kim bilir kaç yüz kişiye bulaştırırdı. Ama böyle şeylere girmiyoruz. Evden devam etmemeye karar verdik. Yani Çukur'un bile YouTube'a düştüğü şu zamanda
Herkes bir merhaba çaksın ya.
Yok yok.
Selamlar.
yirmi dört tane kafayı izlemek isterseniz buyurun izleyin. Ya da bazı YouTube kanalları da eve çekti kendilerini ve herkesin canlı yayın yaptığı şu dönemde biz yayıncı olmamayı tercih ediyoruz. Yüz binlerce takipçimiz olmadığı için. Yani ipimizde kuşağımız bu hafta boş kafayı durduruyoruz. Sezon finali veriyoruz. Kafa yolunu da bitirmek istiyoruz. O zaten bir sezon olarak planlanmıştı. Sadece Kars yolculuğu. İkinci sezonu belki Çanakkale olarak düşünüyorduk ama şu durumda namümkün gözüküyor. O yine ayda iki kez yayınlanacak. Kaybeden laflar bu kanalda olacak, yayınlanacak yine. Çünkü neden? O Çato'nun tek başına evde yapabileceği bir şey. Ama Boş Kafa programı bir partnersiz olmayacağı için, böyle monolog şeklinde ilerleyeceği için Boş Kafayı bitirmiş oluruz. Ne uzattım ya. Neyse, biz sekiz bölüm yaptık, bu dokuzuncu bölüm. Bu zamana kadar ne yaptık, ne ettik? Herkes YouTube, ha oraya geliyordum ya. Herkes YouTube'cu oldu. Nasıl YouTube'cu olunur?
YouTuber.
Ha, YouTube'cu olmaz ya. Nasıl YouTuber olunur? Elinde bir kamera, ufak bir ışığı olan, kamera karşısına geçip onu sonrasında düzenleyebilen veya düzenlemeden koyan herkes YouTuber olabilir. Ama herkes olabilir mi? Herkes olamaz tabii ki. Yani herkes dener. Sadece
Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Evet, gerisini size <laughs> bıraktık. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz aslında yani bizim yaptığımız şey ne? Biz nasıl yapıyoruz ve nasıl yapabiliyoruz veya yapamıyoruz? Biz şu an neredeyiz mesela? Ya bu kadar rahat olmamızın sebebi, o sıcaklığı, o samimiyeti size geçirebilmemizin sebebi bizim evden yayın yapıyor olmamız. Evden ne yapıyoruz? YouTube kanallarında görebilirsiniz. Güzel bir fon, önünde konuşan bir insan. Bu konuşan kafalar dediğimiz konseptlerde böyledir zaten. Diğerleri biz kıl tüy böyle challenge yapan veya işte sağda solda kışkırtma yapan tipler değiliz. Yaptığımız şeyler de var. Gezi programı yapıyoruz. Yani kameranın hareketli olduğu programlarda yapıyoruz ama bu konuşan kafalar konseptinde olduğu için bu program veya Enes'in yaptığı program stand-up olmadığı halde ayakta sohbet programı, yani onun da tarzı değişik. O da bir fonda yapılabilir. Çünkü o da konuşan kafalar ama orada bir performans da sergileniyor aynı zamanda bir yandan. Dolayısıyla o tiyatro ve böyle sohbetin iç içe geçtiği bir program. Sonrasında gelecek olan aslında bu tahta oturmamın sebebi gelecek olan yeni programın, yeni konseptin de buradan size müjdesini vermek. Tahta Kafa diye bir program yapacağız. Tahta Kafa'da ne olacak? Tahta Kafa isminden anlaşılmayacağı üzere, yani boş kafanın nasıl ki boş kafanın eseri olmadığı, aslında biraz böyle dişe dokunur şeyleri boş muhabbet adı altında sizlerle paylaşıyoruz. Yani boş yapıyoruz ama çok da boş değil aslında yani hani ne bileyim liseli ergenlerin yaptığı muhabbet değil. Bazen evet ona düşebiliyoruz ama öyle bir şey değil. Tahta Kafa'da size tiyatro ya da sinema üstüne verilecek olan beş ya da on dakika aralığında küçük küçük dersçikler. Tahta kafa. Tahta kafa nedir? Tahta yani ya da taht. Tahta bir kafa. Biz bunu nerede çekiyoruz? Evde çekiyoruz. Nasıl çekiyoruz? Hazır mısın? Sizi biraz ev dediğimiz stüdyo ortamını gezdirelim. Evet, burası aslında ana çekim alanımız. Bu koltuğu alıyoruz, buraya yerleştiriyoruz ve burası bir adeta boş kafa stüdyosu oluyor. Kafa bu kafanın perdesi de inanır mısınız bu. Yani bu kadar basit bir sistemle aslında çözebilirsiniz bu işi. Velhasıl kelam, gelelim konseptlerimize. Madem stüdyomuzu ufak ufak tanıttık böyle. Biraz karanlık ama ben burada ışık yakacağım. Dur kalemimi de alayım. Neler yapacağız biz? Bayağı ciddi çalışıyoruz. <laughs> Boş kafayı yaptık, bitirdik. Kafa yolunu yapıyoruz. Allah milyon tane program var. İnanır mısınız? Her yer program. Kafa üstüne aklınıza ne geliyorsa yapabiliyoruz. Kafa koldan zaten bahsettik. Kafa kol neydi? Ünlüleri yayına alacağımız. Ünlü de demeyeyim de yani sanatçıları, böyle tanımak istediğiniz insanları. Onları kafa kola alacağımız program. Tahta kafayı Enes'le birlikte yapacağız. Enes bir tiyatro üstadı. Ben de bir sinema virtüözü olarak. Eğer ki korona çıkmasaydı ne yapacaktık? Kask yapacaktık. Kask nedir? Kask dediğim şey şudur. Kask aslında kaza anında sizi korur. Kafayla alakalı o da. Senat kafası en başından beri düşündüğümüz ama hiçbir zaman üstüne çok da düşünmediğimiz, bence gereksiz. Bunun üstüne hatta burada çiziyor olabiliriz. Senat kafası yani bin beş yüz kilobayt. bin beş yüz kilobayt ne demek? bin beş yüz kafa bin beş yüzden geliyor.
K F bin beş yüz.
Kilobyte kafa boşluğunun kısaltması aslında teknoloji programı. Orada teknolojik ürünleri tanıtacaktık falan. O da yine böyle çok minnacık bir program olacaktı. Şu an için boş kafa, kafa yolu, kafa boşluğu her şeyle çok uğraştığımız için bin beş yüz kilobayt sonra. NATO kafa. NATO kafa ciddi. NATO kafa siyasi. Arif Beylerle yapacağımız nevi şahsine münhasır siyasi kavramlar ve siyasi durumlarla alakalı bilgilerin havada uçuşacağı bir program olacaktı. O da koronadan dolayı şu anda olamıyor çünkü Arif karantinada kalmak zorunda. Biz de karantinada kalmak zorundayız. Gönüllü. Kafa sesi. Geçen hafta aklımıza geldi.
Vicdanınızın sesi olarak kafa sesi. Aha, yeni program ismi buldum lan. Ha siktir.
Aa, şu an Çato üstüne çalışıyor. Olursa güzel, olmazsa bakacağız. Her kafadan bir ses de korona biterse inşallah. Bu da hanımın aklına geldi. Hanım zaten <laughs> isim bulma konusunda yaratıcı. Yani çoğu ismi o buldu. Her kafadan bir ses de belki sokak röportajları yapabiliriz. Kimse yapmıyormuş gibi ama eğlencelisi. Bizim yurt dışı bağlantılarımız da var ama bunlar henüz daha yapım aşamasında. Bunların üstüne hiç konuşmadık. Bu işin kurgusunu vesaire her şeyini biz yapıyoruz. Görsellerini hanım yapıyor. Sosyal medyayla hanım ilgileniyor, kurgusunu ben yapıyorum. Dolayısıyla falan filan işte burada kurgucular falan filan toplantılarımız çok ciddi çalışıyoruz. Bu da Enes'in çalışma tahtası. Kafa bu Kafa programının bütün şeması ve taslağı burada. Şimdi e, burası da çalışma ofisi. Eyvah. <laughs> Çay döküldü. Evet, oradan buraya <laughs> geçerken bir trafik kazası yaşadık. Ne anlatıyorduk? Ha, ortamımızı anlatıyoruz. Neden anlatıyoruz bunu? Bu kadar aslında. Dünyamız bu kadar ve bundan ibaret. Yani kurgusunu burada yapıyoruz. Orada çekiyoruz ve her şey aslında bu kadar. Ya bu kadar da basit aslında. Bu kadar. <laughs> Sadece hepsi bu. Şimdi tekrar oturmak gerekirse hadi bakalım. Ne yaptık? Size ortamımızı gösterdik. Bunları aslında size şundan dolayı gösterdik. Biz bunu nasıl yapıyoruz, nasıl yapabiliyoruz veya nasıl yapıyoruz ki güzel olsun diye uğraşıyoruz. Dolayısıyla herkes eğer ki yayıncı olursa, herkes bir şeyler yapmaya çalışırsa ki çalışsın, yapabiliyorlarsa yapsınlar. Ama bu işler o kadar kolay değil. Bizim amacımız ve niyetimiz YouTube'dan para kazanıp da oradan köşeyi vurup da zengin olmak gibi bir niyet değil zaten. Biz bunu yapmak istedik ve yaptık. İlk bölümde de anlattığımız gibi pilot bölümde de Batu ile birlikte kurduğumuz bu kanalın hikayesini anlatırken aslında neden yapmak istediğimizi ve niye yaptığımızı anlattık. Çünkü biz bu işi yapabiliyoruz. Biz bu işi yaparken zevk alıyoruz. Biz bir şeyler paylaşabileceğimizi ve bir şeyler öğretebileceğimizi göstermek istedik insanlara en azından. Eğlenceli içerikler üretmeye çabalıyoruz ve çalışıyoruz. Dolayısıyla her önüne gelen YouTuber olabilir tabii ki ama YouTuber'lık tabii ki şöyle şöyle demeyeceğim ama o kadar da kolay iş değil. Kurgusu ayrı bir dert, görselleri ayrı bir dert, sosyal medyası ayrı bir dert. Şimdi bu kadar insanın yayın yapıyor olmasından dolayı aslında geri çekiliyoruz. Çünkü aslında bu işler bu kadar basit değil. Şu an nasıl desem böyle ortam böyle
Ha böyle fosforlu. Değil, böyle can canlı. Böyle civcivli.
kımıl kımıl vıcıl vıcılken, hazır herkes evdeyken bir yandan kaliteli içerik de üretilebilir ama buna imkanımız şu an şu durumda yok. Biz neyiz ve nerelerdeyiz ve niye veda ediyoruz, niye ara veriyoruz onu anlatmak istedik. Tabii ki hiç kimse sormazdı. Boş kafa aa bu hafta yayına girdi mi vesaire diye. En azından kendi içimizi ve kendi vicdanımızı ve kendi ilkelerimiz için böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Bu haftalık bizden bu kadar. Evde kalın. Şöyle bir şey var bir yandan da. Siz ne kadar çok evde kalırsanız bu süreç o kadar hızlı atlatılır. En azından bize geç gelmiş olmasını biz önceki bölümlerde iyi bir şeymiş gibi anlattık. Çünkü hiç kimse bunun farkında değildi.
Özellikle şunu söylemek istiyorum. Virüs çok kolay bulaşıyor ve başka hastalıklarda görmediğimiz bir hızla ilerliyor. Biz daha önce bunu böyle bilmiyorduk.
Geç gelmiş olması demek geç test yapılması manasına geliyor da olabilir, bilmiyorum. Belki biz bile şu an korona olabiliriz veya taşıyıcı da olabiliriz. Bunu yaymamak adına evde kalıyoruz. Büyüklük taslayıp evde kalın demek kolay. Evde kalamayan insanlar da evde kalamadığı için kendi üstlerinde baskı hissediyor olabilirler. Bu onların suçu değil. Belli başlı insanların suçu olabilir veya herkesin suçu olabilir diye düşünmekteyiz. En azından bilim adamları falan izliyoruz. Bazıları kolpa çıksa da, kelle paça dese de ya da Türk geni dese de
Buralarda görülse bile çok daha az görülecektir ve hafif geçecektir.
Kelle paça.
Ha, evet.
Kelle paça.
Ama asla böyle ağır Çin'deki gibi salgın yapmaz.
Bazıları var ki akıllı. En azından onları dinliyoruz. Ya da aklımızı ve mantığımızı kullanarak olası şeylerden uzak durmaya çalışıyoruz. Neyse, buradan yine kendi sektörümüzden insanlar için söyleyelim. Dizi setlerini, dizi çekimlerini durdurun. Öyle korona şarkısı yazıp eğlenmek de olmuyor veya insanları eğlendirdiğini düşünmek de olmuyor. Herkesin evine gitmesi gerekiyor. Ya bu kadar insan boşuna konuşmuyor. Saçma sapan şarkılarla olmaz. Ve kimse ya biz bu diziyi kesinlikle izlemeliyiz demiyor. İnsanlar şu anda ekmek yiyebilecek miyiz iki gün sonra onun derdinin peşinde. En azından o şarkıyı söyleyen insan iki ay daha dursa otursa yerinde kimse aa bu adama ne oldu demez. Orada insanların canıyla uğraşmaktansa evinde oturur sakin sakin ve herkes mutlu mesut bu süreci hızlıca atlatmış olur diyoruz. Ve bu haftalık da bölümümüzün sonuna geliyoruz. Size buruk bir veda ediyoruz. Çatısız veda ediyoruz. Önümüzdeki sezon bomba gibi gelmek istiyoruz. Şu sıkıntıları atlatalım, şu dertleri atlatalım. Hep birlikte eğlenelim, hep birlikte gülelim.
Nereden abone olabilirler?
Hoşçakalın. Ee,
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
güldük, eğlendik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gerçekten güzel, hoş, tatlı bir sohbet yapmaya çalıştık. Konudan konuya çok atladık ama zaten konseptimiz, olayımız da birazcık bu olduğunu düşünüyoruz.
Olsun. Boş.
Bora'ya özel teşekkürümüzü sunuyoruz. Merve'ye kamera arkasında o her hafta olduğu gibi bize eşlik ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Her hafta olduğu gibi.
Beğenin, yorum yapın, gelecek olan videoları takip edin. Onları da beğenin.
Evet, bu haftalık da bizden bu kadar.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye. <laughs> Bitti bu kadar.